Tabii acı gerçeklerini konuşacağız. Dile getirmek isterim halkımızın sorunlarını. Sizler de zaten getireceksiniz. Tweet'te şöyle bir durum gerçekleştiğini ifade etti arkadaşlarımız 10. yargı paketiyle ilgili.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki 31 Temmuz Covid yasası mağdurları var.
Evet.
Sizce af gelecek mi? Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Dilerseniz böylelikle başlayalım programımıza.
Evet, öncelikle ben ekran başındaki seyircilerin de geçmiş bayramını kutluyorum. İnşallah sağlıklı, daha güzel ortamda, daha bayram havasında olacak bir Türkiye'de nice bayramlar kutlayalım diyorum.
Amin inşallah.
Covid-19 yasası bayağı beklenen bir yasaydı. Daha doğrusu işte bu 10. yargı paketi diyelim. Alelacele böyle bayramdan önceye sıkıştırdılar diyeceğim böyle basit tabirle.
Hı hı. Evet.
Bizim Adalet Komisyonu'nda çalışan milletvekili arkadaşlarımız da bu Covid-19 yasası üzerinde çok hassaslıkla ve titizlikle durdular. Ama biliyorsunuz Türkiye'de değişik artık bir Cumhur İttifakı değil de bir İmralı İttifakı oluştuğu için tabii ki bu yasayı da İmralı'nın da ilgilendiği kısmı var bu yasanın.
Hı hı.
Normalde bu yasa bildiğiniz üzere teröristleri, işte böyle cinsel istismar suçunu gibi şeyleri kapsamıyor.
Hı hı.
Onun dışında işte bu yasadan dolayı Covid-19'dan dolayı mağdur olanların işte o adaletsizliği eşitleyip çıkmaları için hazırlanmış bir yasa ama anlaşılan o ki bu DEM Partisi Cumhur İttifakı'na bu yasayı çıkartabilmesinin şartına PKK'lı teröristlerin de eklenmesini talep ettiler.
Hı hı. Hı. Maalesef.
Onu da tabii ki şu anda mümkün, öyle bir şey mümkün olmadığı için getiremedi AK Parti. Onlar tabii o şeyin arkasını bilmiyoruz, perde arkasında ne olduğunu ama anlaşılan o.
Evet.
O yüzden ben İYİ Parti olarak kendi tutumumuzu söyleyeyim. Biz buradaki problem hüküm verildiği tarih esas alınıp ona göre işte bu işte mesela ikimiz aynı suçu işliyoruz ama sizin hükmünüz 2 gün sonra veriliyor, benimki 2 gün önce veriliyor.
Hı hı.
O yüzden ben o aftan yararlanıp çıkıyorum, siz kalıyorsunuz. Böyle bir eşitsizlik vardı.
Hı hı.
Böyle bir adaletsizlik oldu. Bu adaletsizlik giderilsin diye hazırlanmış bir yasaydı. Biz de bunu hatta suçun işlenmiş olduğu tarih esas alınsın dedik. Yine kapsam dışı olan suçlar kapsam dışı olarak kalsın. Halihazırda nasılsa o şekilde geçsin ama esas olan konu suçun işlendiği gün olsun. Hani hüküm tarihi önemli, dikkate alınmasın diye önerge verdik.
Hı hı.
Onu savunduk, onun doğru olduğunu savunduk.
Evet.
Ama bizim önergemiz de tabii ki kabul edilmedi. O yüzden hala da o konuda mağdur olan vatandaşlarımız var.
Hı hı.
Ekim'de muhtemelen gelir ama biz yine İYİ Parti olarak tabii ki bu PKK'lı teröristlerin bu yasaya dahil edilmesinin önünde duracağız.
Hı hı.
Onların kesinlikle buradaki imtiyazdan faydalanmasının doğru olmadığını burada bir kez daha ekranlar karşısında söylüyorum. Bu doğru da değil, mümkün de olmaması gerekiyor. Ama tabii ki bu konuda mağdur olan insanların da en yakın zamanda bu mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de hepimizin de bildiği gibi maalesef hukuk da askıya alındığı, özellikle hukukun askıya alındığı bir dönemden geçiyoruz. Bir sürü konuda maalesef hukuk kimseye eşit, kimseyi eşit yargılamıyor. Adalet kimse için dengeli davranmıyor.
Hı hı.
Maalesef artık işte çok bir bakıyorsunuz yani işte bir kişi Cumhur İttifakı'na mensupsa çok daha farklı bir adalet ve hukuk sistemiyle karşı karşıya kalıyor. Cumhur İttifakı'nın dışındaysa çok daha farklı bir adalet ve hukuk sistemiyle karşı karşıya kalıyor.
Ne yazık.
Hatta öyle ki bizim genel başkanımız da çoğu konuşmasında bunun altını çiziyor. Ben de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bazı insanlar sırf bu uygulamadan dolayı ya da bazı zümreler diyeyim kendinde böyle suç işleme imtiyazı varmış gibi hissetmeye başladı. Bu da toplumun bekası, refahı içinde aynı zamanda devletin devamı içinde problemli bir durum.
Hı hı.
Çünkü devletler ne için var? Vatandaşlarını huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ortamda yaşatabilme garantisi verip onların hayatlarını işte düzgün bir şekilde yaşatabilmek için var. Ama devlet bu fonksiyonunu gerçekleştiremiyorsa ya da vatandaş devletin ona karşı bir haksızlık yaptığına inanırsa ne oluyor bu sefer? İnsanlar yaşamı içgüdüsüyle dünyaya geldiği için kendi habitatını, kendi yaşama alanını açmaya çabalıyor.
Hı hı.
Bu da herkes, yani kimisi işte normal yolla açıyor, kimisi kaba kuvvetle açmaya çalışıyor, kimisi ne bileyim bahçesine domates biber ekerek yapmaya çalışıyor. Bunda doğru olmayan, doğru değil istenmeyen sonuçlara gebe oluyor. O yüzden her Türk vatandaşı, her ülkenin vatandaşı bilmelidir ki, ama tabii ki bizim Türkiye'de yaşıyoruz, Türkiye'de siyaset yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden her Türk vatandaşı bilmelidir ki bir suç işlediğinde ya da kanunlara aykırı bir halde bulunduğunda ona hukuk aynı şekilde, eşit şekilde kanunda, hukukta ne yazıyorsa o uygulanacak.
Hı hı.
Yani bunu kesinlikle bunu böyle bilmeli, böyle benimsemesi lazım ki o toplumda düzen devam etsin. O toplumda işte güvenlik daha kolay sağlansın.